Lina bilerek arkadaşını yere itti. Mira yere sertçe düştü ve hareketsiz kalınca Lina onu öldürdüğünü zannedip cesedi ortadan kaldırmak için geri dönmeye karar verdi. Ama olay yerine geldiğinde Mira orada değildi. Sadece kolyesi yerde duruyordu. Mira başından ciddi şekilde yaralanmıştı ve bir kayanın arkasına saklanmıştı. Lina'nın sesi gelince Mira sessizce dinlemeye başladı. Lina ağlayarak "Beni affet, bir hata yaptım. Bir daha olmayacak" diyordu. Mira bir an ona inanmayı düşündü. Ama Lina'nın yüzündeki yalan çok belirgindi. O sadece kendini kurtarmaya çalışıyordu. Mira bunu görünce çok şaşırdı. Lina gece boyunca bile ormanda onu aramaya devam etti. El fenerinin ışığı yüzüne vurduğunda Mira kıpırdamadan durdu. Lina onu yine bulamayınca yağmur başlayınca pes etti. Ertesi sabah Mira büyük bir ağrıyla uyandı. Gücünü toplayarak yakındaki çamurlu göle ulaştı. Hiç düşünmeden susuzluğunu gidermeye çalıştı. Lina'nın peşini bırakmayacağını biliyordu. Sonra Lina'nın bir zamanlar söylediği "Zor anlarda en tehlikeli yer en güvenli yerdir" cümlesi aklına geldi. Bunu hatırlayınca kamp yaptıkları yere doğru gitti. Kamp alanında kimse yoktu. Telefonunu aradı ama Lina ondan önce gelip telefonu almıştı. Mira bir ağrı kesici aldı ve yarasına sürerken Lina yeniden ortaya çıktı. Bu defa elinde dürbünlü bir tüfek vardı. Mira hemen küçük bir kayığa binip uzaklaşmaya çalıştı. Ama yarasından dolayı çok yavaş ilerliyordu.